Doğru. Yani yapılması gereken bir antlaşma vardı.
Evet.
Bize aralarında neler olduğundan ve antlaşmanın işaretinden bahsedin. İbrahim bu antlaşma için bir işaret olarak ne yaptı?
Gerçekte su İbrahim için gerçekten önemliydi. Ve biz ruhsal boyutta, bakın yirmi beşinci ayette bize, bize neler diyor.
Önemli. Onu kınadı.
Avimelek'in adamlarının zorla ele geçirdikleri kuyu hakkında İbrahim, Avimelek'e yakınmak için gittiğinde onların bunu almaya hakkı yoktu. Onlar burayı ondan habersiz aldılar ve o da, o da bunu kınadı.
Evet, doğru.
Ve bu asaleti gösteren bir davranış. Yani İbrahim Avimelek'e yakındı. Kuyuyu ben kazdım ama adamların onu benden aldılar. Ve Avimelek bunun için özür diledi. Çölde yaşayan herkes için suyun son derece önemli olduğunu söylemek istiyorum.
Yaşam.
Ve aslında bizler de ruhsal seviyede çölde yaşıyoruz ve suyun bizim için hayati önemi var. Bazıları Tanrı'nın sözüne saldırdığında neden çok kızıyoruz? Tanrı'nın sözü hakkında endişelenmiyoruz ancak korkuyoruz ki Tanrı'nın halkı arasındaki bu basit insanlar Tanrı'nın sözünü takdir etmiyorlar ve ve su kaybediyorlar. Ki Tanrı'nın sözü olmadan yaşam yok. Tanrı'nın sözü olmadan hayat olmaz. Sizlere söylediğim sözler ruhtur, yaşamdır. Bu yüzden Tanrı sözünün değerini küçümsemek isteyen herkese sitem ediyoruz, onları kınıyoruz. Tanrı'nın halkına karşı ölümcül hatalar yaptınız. Ve sürünün yedi dişi kuzusunu ayırdı. Avimelek İbrahim'e bu nedir diye sordu. İbrahim ona, bu seninle yaptığım antlaşmanın kanıtı olacak dedi. Kuyunun benim olduğunu gösteren bir işaret olsun diye yedi dişi kuzuyu veriyorum. Bu yere Beerşeba adını veriyorum. Beer'in anlamı kuyu. Şeba da Avimelek'e